Birazdan filmle ilgili değerlendirmelerinizi iletmek ve e, sorularınızı almak üzere mikrofonu sizlere bırakacağız. Önce e, Ulusal Film Koordinatörü, Uzun Film Yarışma Direktörü olarak kendilerini bir kere daha tebrik ediyorum ve şu açıklamayı da sizlere yapmak isterim. Bu yarışma seçkisine hazırlanırken, yani bundan iki ay öncesinden bahsediyorum. E, ne yazık ki sadece iki adet kadın yönetmeni olan film başvurdu bu yarışmaya. Yani bu Türkiye'deki sinemadaki e, mevcut kadın yönetmenlerin sayısına da e, paralel bir e, şekilde varlık gösterdi. Ön elemeden geçip seçkiye girmeye hak kazanan da ve yönetmeni kadın olan e, tek film var aramızda. O da sahibinden rahmet. Bir kere daha bu nedenle <laughs> Gözde Hanım'ı tebrik ediyorum. Çünkü bizler e, elbette hayatın her alanında olduğu gibi sinemada temsiliyet anlamında da kimlik anlamında da e, eşitliğin, e, emeğe paralel olarak eşitliğin varlık göstermesini istiyoruz. Bu anlamda kıymetli. Filmle ilgili bir girizgah olarak e, şöyle bir açılış yapmak isterim. Sonra e, izleyicilerimize mikrofonu bırakacağız. Hani böyle kapitalizmin bizi sürekli vahşi bir şekilde var olduklarımızın saadetiyle, sahip olduklarımızın saadetiyle değil de sahip olamadıklarımızın hırsıyla beslediği ve artık bu, bu ikiliğin varlığımızda da böyle <laughs> patolojik bir sorun yarattığı bir e, dönemdeyiz. Ve e, filmdeki karakterimiz de aslında bir taraftan açgözlülüğüyle, bir taraftan kibiriyle varlık gösterirken diğer taraftan da çok saf ve naif bir karakter. Ve bu karaktere hazırlık süreci olarak sevgili Cem Yiğit Üzümoğlu'na sormak istiyorum. Yani bu karakteri hazırlarken nasıl bir hazırlık yaptınız? Sizin için bunu var etmek nasıl oldu? Ee, bizlerle paylaşır mısınız lütfen? Yukarı doğru açabilirsiniz. Evet.
Pa. Ee, sağ olsunlar yönetmenlerimiz e, bize oyunculuk dili anlamında çok yardımcı oldular. Bir daha söyleyeyim. Yönetmenlerimiz Emre ve Gözde e, oyunculuk anlamında e, hepimize çok yardımcı oldular. Bana özellikle çok çok yardımcı oldular. E, onların hayalindeki karakterdi. E, ben de onu icra edebilmek için çok çalıştım ama sesinden bedenine, bakışından duruşuna, söyledikleri ve söyleyemedikleriyle hepsi aslında onların e, bana yönlendirmeleriyle gerçekleşti.
Belki e, Gözde Hanım ya da Emre Bey sizin bu konuya dair e, en azından anlatı e, dramaturjisi hazırlığı sırasında neler yaşadınız bundan bahsedebilirsiniz.
Yani çok uzun çalıştığımız bir şeydi. Her ilk filmin başına gelen ve böyle pandemisi, ekonomik krizi derken çok uzun sürece yayıldı. Ee, o yüzden çalışmak için çok vaktimiz vardı. <laughs> Ee, onun dışında da e, filmin geçtiği köy benim babamın köyü. Zaten hikaye normalde Bingöl'e düşen bir meteor hikayesiydi. Ben onu Çankırı'ya almak istedik Gözde'yle birlikte. Sebebi de biraz aslında Cem'in dediği detaylara hakim olmakla ilgiliydi. O insanlar benim çocukken yanlarında büyüdüğüm, gözlemlediğim insanlardı. O yüzden hakim olduğumuz bir dünyada bir şeyler ortaya çıkarmaya çalıştık. Karşılığı görülmüştür umarım.
Ya bir de gerçek hikayeden esinlenme bir e, film olduğu için biraz da hani röportajlardan, o gerçekten başına gelen insanların işte diyaloglarından, konuyu ele alışlarından da biraz etkilendik. Çünkü bizi aslında bu filmi ilk yapmaya e, iten e, bir şey haberi vardı. İşte bir radyo haberi. Orada şeyden bahsediyor işte çok nadir işte dünyaya on altıncı en değerli düşen meteor falan diye böyle işte içinde şu var, şu demir, uranyum falan diye bahsedilen bir hikaye. Ee, köylüler de işte taşı satmaya çalışıyorlardı o sırada. Ee, o zamanın Ekonomi Bakanı Mehmet Şeker, Mehmet Şimşek, <laughs> pardon, Mehmet Şimşek e, Twitter'da bir anket açmıştı. Hani bu e, şeyden taşları satan köylülerden gelir vergisi alalım mı almayalım mı, bu konu konuşuluyordu o sıra.
Vergi konusunda çok ilgilidir bildiğiniz gibi.
E, Köylüler de buna tepki gösteriyordu. Yani bu taş işte gökten düşen bir şey, Allah bize bunu gökten göndermiş. Hani bunun ne vergisini vereceğiz? Yerden çıkarsak hani vergisini verelim de bu gökten geldi bize diye böyle bir e, konuyu böyle ele aldıkları için aa, bu şeyden bu konudan e, Türkiye'nin işte bu doğu batı çatışması dediğimiz işte hani hem Avrupa ile hem doğu kültür arasında o sıkışmışlığı ve hani kararsızlığı yansıtabileceğimizi düşündük bu konu üzerinden. Filmde de umarım geçmiştir bu e, his.
Peki, teşekkür ederiz. Evet. Sizlerin sorularını alabiliriz. Buyurun. E, yalnız mikrofon gelene kadar beklemenizi rica ederiz. Sizi duyabilmemiz için. Evet, orada bir.
Merhaba, öncelikle emeğinize sağlık. Ee, filmdeki gibi bir durum olsaydı, ihtiyacınız olan bir para var, el- elinize bir kıymetli bir şey geçiyor. Bunu satar mıydınız yoksa Miydiniz? Genel bir soru olarak sormak istedim.
Soruyu anlamadım abi. Nasıl böyle bir göktaşı düşseydi tabii ki en fazla değere satmak isterdim. Orada <laughs> ne yaşanıyorsa o. Böylelikle doğru kast yapmışlar herhalde. Buyurun.
Evet.
Ya aslında e, ben Cevat'ı çok anlayabildiğimi düşünmüyorum. Çünkü bir öyle konuşuyor, bir böyle konuşuyor. Ama sağ olsun Emre ve Gözde ve diğer oyuncu arkadaşlarım bu süreçte bana çok yardımcı oldu. Sorunuza gelirsek, e, ben Cevat'ın yolunu izlemeyi tercih ederdim. Rüzgar nereden eserse ona göre yön değiştirirdim. <laughs>
Evet, ekipten başka bu soruya yanıt vermek isteyen var mı? <laughs> Peki. Başka sorular alabiliriz. Bir saniye bekleyin lütfen.
E, filmin ismini nasıl koydunuz? Yani onu merak ettim. Çok kolay mı çıktı geldi yoksa?
Bilmiyorum kolay mı zor mu da. Ee, ya önce Rahmet'ti filmin ismi. Ee, biraz çünkü film o manadan metaya geçişi anlatıyor. Ee, film farkındaysanız cenazeyle başlıyor. Rahmetli cümlesi çok geçiyor falan. Sonra kaç grama sattın rahmeti şeyi, o böyle filmin e, o mana değişimini çok güzel anlatıyordu. Fakat genel, yani biraz bakınca anlamışsınızdır. Sıkıcı, seyirciyi korkutan bir bağımsız film gibi görünmek istemedik. Rahmet dediğinde böyle bir o tek kelimeli sıkıcı filmler hissi veriyordu. Biraz filmin komedisini de yansıtmak istedik. Nasıl hafifletiriz bu anlamı diye çalışırken e, önce aslında Gözde'nin aklına İngilizcesi geldi, Grace for Sale. Onu da yine satılık rahmet yaparsak daha da karanlık oluyordu. Sonra sahibindene çevirdik onu, sahibinden rahmete karar verdik.
Evet, ön sıradan bir izleyicimiz soru sormak ister.
Aynı filmi erkek yönetmen çekseydi aradaki fark ne olurdu?
Duygusal bir çalışma olurdu. Ya şöyle bir şey, anladım ne demek istediğini söyleyeyim. Evet, Göz, yani biz çocukluk arkadaşıyız Gözde'yle. yirmi iki senedir birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O kadar yaşlı değiliz çocukluktan, arkadaşlıktan. Ee, bence şey, bir kadınla ortak olmak harika bir şey. Yani başka bir bakış açısı oluyor. Mesela Cem'in ekranda yaratacağı his üzerine Gözde bana yarım saat konuşma yapmıştı. Ben onu o kadar hayal edememiştim mesela. Onun dışında Münevver'in sahnelerinde Münevver'in hikayesi, de, o hikaye arkını kurarken Gözde inanılmaz rol aldı. Biraz da o zaman klişelerden de uzaklaşmaya başladık. Çünkü ne olursa olsun tabii her şey yetenekle ilgili de belki ben tek başıma yazsam biraz daha ne bileyim Münevver kocası onu aldatıyor diye korkabilirdi mesela. Gözde buna izin vermedi. Böyle bir ortaklık çıkıyor. Bence katkısı mükemmel.
Evet, sizin sorunuz vardı galiba. Yardımcı olalım lütfen mikrofonda.
Teşekkür ederim. İlk sorumu sordu aslında bir önceki arkadaş. Birlikte yönetmenlik yapmak çok zor bir şey olsa gerek. Ben de film yönetmeniyim, Çiğdem adım. Bir filmi birlikte çekiyor olmak zor. Nasıl bir arkadaşlık ve nasıl bir kontakla birlikte yönetmen oldunuz diye soracaktım size. Onun öncesinde ben filminizi çok sevdim, çok beğendim. Hepinizi tek tek kutluyorum. Gerçekten çok hoştu. Uzun zamandır izlediğim en iyi filmlerden biriydi. Her birinizin performansı da gerçekten ödüle değer. Senaryo da öyle, yönetmenlik de öyle. Filmin festival serüvenini merak ediyorum. Bir de birlikte couple olarak bir film çekmenin zorluklarını sizden dinlemek isterim. Teşekkürler ve tebrikler.
Ya biz bu soruya cevap verecek doğru insanlar değiliz bence. Tek başına film çekmeyi bilmiyoruz çünkü biz. Biz hiç ayrı bir şey çekmedik. Okul ödevleri, klipler, reklamlar, kısa filmler falan. Ben tek başıma hiçbir şey yazmadım, yönetmedim. Gözde de öyle. E, o yüzden böyle öğrendik. Yani tek başıma yapabilir miyim bilmiyorum. Ama bana sorarsanız, varsayımda bulunursam, e, iki kişi yapmak harika bir şey. Çünkü başarıyı da başarısızlığı da paylaşıyorsunuz. Stresi paylaşıyorsunuz. Bazen vardiyalı çalışıyorsunuz. Bazen biri sıçtık diyor, öbürü ben toplarım diyor falan. O ikililik denge çok iyi. Bir de dediğim gibi kadın erkek olmanın başka bir ritmi oluyor. Bazen o tatlı kız oluyor, ben kötü adam oluyorum. Bazen ben yumuşak oluyorum, Gözde cadı oluyor falan. Bir dengesini buluyoruz, güzel oluyor. Ha, festival, e, festivalde de dünya premierini Şangay'da yaptık. Film Çince altyazılı da izlendi. Sizin gibi güldüler onlar da, mutluyum. E, Türkiye premierimiz burada. yedi Kasım'da vizyona gireceğiz. E, biraz hikayeyi hızlı bitirmek istedik. E, ama ay sonunda Goa Film Festivali'nde gösterilecek. Seattle Türk Filmleri Festivali'ne seçildik. Ee, yeni yılda da bakacağız durumlara ama biraz yorulduk ve artık vedalaşmak istiyoruz filmle. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Madem yakın bir ilişki kurduk. Ben böyle mansplaining yapan, çok konuşan adam olmak istemiyorum. Gözde konuşmayı sevmiyor. Hani durmadan mikrofonu ben alıyormuşum gibi düşünmeyin. Onu rahatlatmak için yapıyorum bunu.
Ben bir şey söyleyebilirim. Ee, iki yönetmenle çalışma konusunda. Şimdi tek yönetmen olduğunda birini ikna ediyorsan o zaman zaten hani işini bitirdin ama diğerinin bir de bir tane daha olunca bu sefer işin bazen birazcık daha zor olabiliyor. Ee, ama o da hani filmin e, çekim esnasındaki bazı kusurlarını e, toparlamak, bizleri oyuncu olarak e, verebileceğimiz en iyi performansı, en komplike performansı verebilmek adına e, çok iyi bir denetleme unsuru oluyor iki kişinin olması.
Ya bununla ilgili ben de bir deneyimimi söylemek istiyorum filmde. Ee, bazen yönetmenler çok meşgul olabiliyorlar. Pek çok şeyle ilgileniyorlar. Ee, sorum olduğunda illa birini bulabiliyorum. <laughs> Ve <laughs> bir problemim olduğunda da illa birine gidebiliyorum. İkisinin de görüşleri çok güzeldi o yüzden. Benim için de çok özel ve güzel bir deneyimdi. İki yönetmenle beraber çalışmak.
Peki ben bir araya gireyim. Soru var mı? Ha, pardon, evet. Bir saniye bekleyin lütfen, mikrofon geliyor.
Teşekkür ederim. E, filmle alakalı kısa bir soru yöneltmek istiyorum. O duvardaki çatlağı bir metafor olarak nitelendirdik aslında. İrfan karakteriyle özdeşleştirdiğimiz zaman hani başta çatlağı oluştu. Sonradan bir içindeki boğumluğu böyle dışarı kusmaya başladı. Kokuşmuşluk ve çürümüşlük başladı. Ancak İrfan karakteri son sahnede öldükten sonra hani o metaforun da bir patlaması ya da ölmesi ya da içsel bir ölümü olması gerekmiyor muydu? Hani ona takıldım. O sanki bir sona bağlanmadı gibi hissettim. Bu konuyla alakalı fikrinizi rica edecektim. Teşekkür ederim.
Güzel yani söyledikleriniz. Teşekkür ederiz. Evet, onları yapmaya çalıştık. Biz ama biraz finalde bir portreyle bitirmek istedik. Hani neden yaptığımızı merak ediyorsanız. Yani o mağara biraz e, yani işte doğanın içinde gördüğümüz o yeşillikler içinde adamı o taşın içine hapsolmuş gibi göstermek istedik. İrfan ölmüyor bu arada. E, <laughs> e, evet yani biraz onu e, işte o çürümüşlük içinde hapsetmek istedik yani o biraz yüzük hikayesi gibi taşın içine hapsolsun istedik.
Evet, yine arka sırada bir e, izleyicimizin sorusu var. Yardımcı olalım lütfen.
Teşekkürler. Merhaba. Ee, öncelikle filmi doğru anlayıp anlamadığımı e, merak ediyorum. Buna yönelik bir soru soracağım. Ee, filmdeki göktaşı metaforu erkekliği temsil ediyor sanırım. Ee, ve bunun üzerinden e, günümüz gündüz kuşaklarında da sıklıkla gördüğümüz e, ahlaki çöküşü anlatıyor göktaşı üzerinden. E, bir de göktaşına yönelik bir sorum olacak. E, niçin obsidyen seçtiniz?
Ee, yani metafor kısmı e, Emre'nin daha, Emre ve Gözde'nin daha iyi cevap verebileceği bir kısım ama benim anladığım kadarıyla bir, bir değerin, e, olmayan bir değerin, e, bu gökten gelmesi de dahil, olmayan bir değerin birden oluşması, ona bir e, anlam yüklemesi, o değerin e, yeni ihtiyaçlar doğurması ve e, o dönüşümü sembolize ediyor. Onun havadan e, gelmesi, benim e, algıladığım kısmını söylüyorum. Bunu sembolize ediyor ama obsidyen kısmı e, iyi bir soru. Ya bu soruyu beklemiyordum. Mutlu oldum. <laughs> Ya o e, göktaşı zaten, e, göktaşı fikri zaten vardı ama e, ben e, sanat e, ekibindenim ve o ilk aklıma gelen şey e, bir dakika ya, meteoroid bu işte metal içerikli olabilir, e, işte obsidyen gibi e, fazla ısı ve basınçla, neyse detaya girmeyeyim, bir şekilde obsidyene doğru gidebilir, oraya gidebilir, buraya gidebilir. Bir e, üzerine düşünmeye başladık e, ve e, açıkçası yani benim de önerilerim, onların da fikri şeye doğru yönelmeye başladı. Bir bazı mitolojik araştırmalar, bazı metafizik ya da ne bileyim bazı di, e, dini, e, kültürel e, hikayeler bizi yavaş yavaş e, onun obsidyen olması gerekliliği, e, bir ne bileyim çok e, o karanlığı barındırması kendisi iç, kendi içindeki e, obsidyene doğru taşıdı bizi. E, ve şey de e, iyi bir e, o aslında e, bilmiyorum açıklayayım mı, bir tabii ki göktaşı değil ya da şey bir prop, e, bir cam atığı aslında. E, ve ilk acaba olur mu diye ona baktığımda e, ışığa verdiği e, tepki e, ya çok hoşumuza gitti kısacası. Ya onu satabildim Emre ve Gözde'ye. E, sorduğun için teşekkür ederim.
Ben daha kısa açıklayayım. Işıltılı ve parlak olduğu için obsidyeni tercih ettik. <laughs>
Bir de Münevver'in söylediği gibi e, dikkat edin eli kesiyor şeyi de bizim ilgimizi çeken şey. Yani biraz meteor da normalde düşerken o havada böyle aşınıyor ve biraz hani deniz kenarı taş gibi böyle bir yuvarlaklaşıyor. Biz onu biraz daha dokunması biraz tedirgin etsin. Hani böyle dokunduğunda böyle rahat hissetme istedik aslında. O yüzden obsidian tarzı böyle kenarları keskin bir şey daha e, ilginç olabilir diye düşündük. Metafor kısmı da aslında biraz e, maddesel bir şeyin gökten düşmesi ve manaları yok etmesi üzerine. Hatta yani girersen e, şeyi bile Türkiye modernleşmesi birden gökten düştü falanlara kadar gidebilecek. Yani düşündürsün istedik biraz aslında.
Ben de bir şey eklemek istiyorum buna. Ee, ismim Arınç, işin görüntü yönetmeniyim. Ee, şimdi yönetmenler bir dünya hayal ederken, ya bu da benim aslında ilk sorduğum sorulardan biriydi. Malzemesini sen söyledin az önce. Ben de biraz önce tekrar duymuş oldum, tekrar hatırladım. Benim ilk sorduğum şey şuydu aslında. Parlak mı, cam mı, ışık geçiriyor mu? Yani çünkü yönetmenler ilk e, filmi, hikayeyi yazdığı zaman mesela hikaye şu şekilde. E, İrfan gece karanlığında e, taşı bulur. Yani bu kadar. Bunu görselleştirmeniz lazım. O e, taş yansıyor mu? O taşı nasıl ayırabilirim? O taş sahnenin içerisinde nasıl belli edebilir vesaire falan. O yüzden bizim de ilk Aras ve Emre Gözde ile de ilk tartıştığımız konulardan biri buydu aslında.
Yani parlak olması. Orada aslında birazcık da şey giriyor e, mevzu. Ben anladım sormak istediğin şey. Yani bu taş neden bu malzeme e, diye sordun. Yani sinema bir gerçeklik ve kurgu arasında zaten bir ince bir çizgide ya. Bazı şeyleri aslında birazcık böyle cheat etmeniz gerekiyor. Bu aslında birazcık ona hizmet eden bir e, materyal.
Evet, başka sorusu olan izleyicimiz var mı? Peki ben bir şey sormak istiyorum. Ee, şimdi bu yıl e, seçkimizde bu arada ona dair de bilgi vereyim. Toplam on iki adet yarışma filmimiz var bildiğiniz gibi ve belki de son yılların en uzun e, ilk film e, yapan yönetmenlerin başvurusunun olduğu bir e, yarışma oldu. Sizin de e, ilk filminiz ve e, az evvel de Emre Bey konuşurken hani böyle bu bilinen bağımsız sinemanın o buhranlı halleri gibi algılansın istemedik diyerek aslında çok da alıştığımız bir şeyi, yani hissettiğimiz bir şeyi e, işaret ettiniz. Orayı biraz daha açarak sormak istiyorum. Bu yıl seçkide türsel olarak birbirinden çok farklı dinamiklere sahip olan filmler var. Henüz daha ilk filmimizi izlediniz. İzledikçe de göreceksiniz. Bu akşam Barcelo var mesela, o da çok farklı türden bir film ve öyle de devam edecek bu seçki sonuna kadar. Sizin filminize mahsus e, hani dengesi çok iyi gözetilmiş bir kara mizah, ironinin böyle film boyunca, anlatı boyunca hakim olduğunu görüyoruz. Biraz buna dair, çünkü bu Türkiye özellikle sinemamızda çok alışık olduğumuz ya da hakkıyla e, yerine getirilen bir anlatı tarzı değil. Hani bununla ilgili biraz böyle hani e, sizin fikirlerinizi nasıl çalıştınız, nasıl burayı bu kadar başarılı bir şekilde bu tutarlılığı sağlayabildiniz, neleri gözettiniz? E, ya da sizin filmik yolculuğunuzda bu türü devam ettirmek önemli mi? Mesela bazı yönetmenler ısrarla belirli türlere devam ederler, bazı otör yönetmenler. Biraz hem kendi filmik yolculuğunuzla ilgili ileriye projeksiyon yaparak hem de bu filme temas ederek birkaç şey dinlemek isteriz.
Ya e, teşekkürler öncelikle, sağ olun. Yani umarım e, tam olarak söylediğiniz şeyleri hayal ettik. Onları yapmaya çalıştık. Ya bence bu biraz böyle bir bilinçli tercihten ziyade hayata bakışla ilgili. Yani Gözde'yle dediğimiz gibi biz ortaokul arkadaşıyız ve e, yani biraz az önce de fark ettiğiniz gibi stresle mücadele şeklimiz dalga geçmek ve biraz daha gülmek üzerine kurulu. Yani hani hadi biraz bilgi vereyim. Ya ben mesela bir on iki sene önce beşerimden bıçaklandım. Hastanede Gözde geldi. Biz kahkaha atmaya başladık. Yani hani e, öyle bir gergin durumlara, hayata bakışımızda öyle bir e, bir mizah durumumuz var. Yani sanki ne yaparsak da öyle olacakmış gibi geliyor. Bizim üç tane kısa filmimiz var. Daha önce festivallerde yarışan. Bu ilk filmimiz. Bence biraz bilinçsiz, yani bir, bir film sahne dramatik olsun diye başladığımda mutlaka içine gülünecek bir şey koymaya çalışıyoruz. O cenazelerde bile bir hani bir an gelir ve böyle biriyle göz göze gelirsiniz, bir gülme gelir ya, o duygu benim hayatta çok, yani Gözde'yle en etkilendiğimiz anlardan biri oluyor. Biraz hayat nedir, yaşamak nedir, yaşamaya nasıl tahammül edilir, bunlar üzerine cevaplarmış gibi geliyor bana.
Çok komik, eğlenceli anlarda da illa bir can sıkan bir şey söyleme alışkanlığımız da var. Biraz öyle komedi başlayıp drama doğru bitti hikaye.
Ne güzel. Var mı? E, son bir iki soru alabiliriz. Buyurun lütfen. Bekleyin lütfen, mikrofon geliyor.
Öncelikle teşekkür ederim. Ben çok beğendim. Tüylerim diken diken izledim ama çok fazla sosyolojik açıdan ele alınmış. Ben çok psikanalitik ele aldım. Hani siz de yaratırken acaba bunları gözettiniz mi yoksa tesadüfen mi bu kadar? Çünkü ben o düşen taşı arzu nesnesi gibi ele aldım açıkçası. Öncesinde hiçbir arzusu olmayan bir adam ve bir anda arzu nesnesi içine düşüyor. Daha sonra Amerika elbette ki bunu <laughs> bir şekilde ele alıyor. Ee, tesadüf müydü yoksa yaratırken sizin de aklınızda var mıydı? Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ya bunun üzerine konuşmak yanlış geliyor bana. Biraz herkes ne aldıysa film odur. Yani alınan şey güzeldir. Ee, tabii ki bunlar üzerine çok konuştuk. Ee, bunlar üzerine çok çalıştık. Hiçbir şey tesadüf değil tabii ki. Ee, ama onun insanda bıraktığı iz kim ne anlıyorsa öyle güzel geliyor bana. Burada oturup tek tek metafor açıklasak tadı kaçar bence. Ee, o yüzden e, yani siz öyle gördü, sizin öyle görmenize çok mutlu oldum. Ee, bu kadar.
Evet, son bir soru alabiliriz. Var mı? Peki, o zaman e, kendisinin her ne kadar e, konuşmayı çok sevmediği söylense de film boyunca bolca konuşmuş yönetmen olarak ve yerinde ve e, oldukça naif bir dille konuşmuş olan sevgili e, Gözde Hanım'a öncelikle teşekkür ediyoruz. E, çekmiş olduğu film için ve elbette bu sevgili film ekibine teşekkür ediyoruz. Sağ olun.